Selam arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Kristal Lig'e doğru yolculuğa başlıyoruz. Gördüğünüz gibi 1979 kupam var. 21 kupa lazım ki Kristal Lig'e çıkalım. Şöyle bir savaş yapalım. Kristal Lig'e çıkalım. Savaş yaparken sohbet edelim. Size kupalar hakkında birkaç bilgi vereyim. Mesela benim köy binası 9'da en çok ganimeti kazandığım kupalar 1600 ile herhalde 1800 yanlış hatırlamıyorsam bu kupalarda bayağı bir ganimet var köy binası 9'da. Yani sürekli 500 bin 600 bin derken bir tane güzel köy geldi. Köy geldi gidelim. Bu köyü şimdi alıyoruz. Nasıl alacağız biliyor musunuz? Köy basit. Çok uğraştıracağını zannetmiyorum. Ordum yine klasik. En sevdiğim ordum. Alırız şuradan. Kara iksirimiz mükemmel. Altınımız var. İksirimiz idare eder. Ne yapıyoruz? Kupamıza bak. Kupa videosunda kupaya bakmadan saldırıyordum, az kalsın. Kupamız yetiyor. Kristal Lig'e çıkmak için. Şuradan kraliçe yürüyüşüne başlayalım hiç bekletmeden. Onun dışında köy basit bir köy. Alırız. Hiç sıkıntı değil. Şu kraliçe artık al da. Hani şuradan bir savaşa başlayayım. Seni bekliyorum. Ana ne yaptınız lan? Kraliçem gidiyordu ha. Hem öfke attım hem gücünü bastım. Köyü hafife aldım. Yanlış. Bayağı yanlış. Köyde şu anda yolunda gitmeyen bir şeyler var. Allah Allah. Şuradan elektro ile deneyelim bakalım. Şuradan giriş. Oo, elektro yok. Şu ilk sayını aldın mı var ya kralsın. Yavrucuğum sen bir dur. Şu elektro bir iş yapsın. Elektro. Hızlıca girin içeri. Elektro harikasın. Şurada bir yalnız en sevmediğim şey kraliçeyi bıraktılar, devlere gittiler. Ne işiniz var? Siz vazifenizi yapın ya. Devleri ben şifalarla takip ediyorum. Kral rakip aldım devlere saldırıyor. Az görevini yap. Gitmiş orada boş beleş savunmalarla uğraşıyorsun. Bu savaş bizi çok zorlamayacak. Elektromuz nereye kayboldu? Neyse elektro da gitsin artık. Şuradan bir tane şifacı bırakayım. Şuna gerek var mı? Yok aslında da neyse. Hızlı eğitimde bize sıkıntı çıkarmasın diye şuraya atma. Başka dipte köşede kalan bir şey bu büyücü. Şuradan arkadaşına yardım et. Birlikte oradan tarafa doğru gelin. Babanın yeteneğini basayım, küsmesin sonra.
Dediğim arkadaşlar, yani en ganimetli kupalar 1600 ile 1800 arası, hep 500 bin falan ganimetler geliyordu. Yani video çekiyordum o kupalarda. İkinci savaşta, üçüncü savaşta istediğim ganimeti buluyordum. Hiç videoyu kesmeme falan gerek kalmıyordu. Ama Kristal Lig de güzeldir köy binası 9 için. Ganimet yine geldi gördüğünüz gibi. Ama çok yüksek açarsanız çok da iyi ganimetler geleceğini düşünmüyorum. Gelse bile zor köyler gelir. O yüzden çok yükseklerde gözünüz olmasın. Köy binası 9 için en maksimum kupa Kristal Lig. Daha fazlasına çıkmanıza gerek yok. Hani kasma takıntınız yoksa çıkmayın. Onun dışında şöyle Kristal 3'e çıktık. Burada çok kalmayacağım. 1600'e 1800'e yine düşerim. Boş ama olsun. Çok da mühim değil. Savaş daha yapalım. Yıldız bonus da alalım. Bir şey daha ekleyip videonun sonuna gelelim. Bu köy aslında güzel. Yalnız zor. Bir de yanlış giden bir şey. Herhalde arkadaşlara bağış attım. Şurada 18 tane devimiz olmuş. 10 tane binicimiz olmuş. Evet, hemen Kristal Lig'e çıkınca şöyle zor rakipler gelmeye başladı. Aha da güzel bir köy. Bizi zorlamayacak. Ganimeti güzel. Kare eksi biraz az ama olsun. Ve şuradan başlamak istiyorum da. Şöyle bir farklılık mı yapsak? Şu orta yerden başlayalım. Yalnız iki okçu burada. Bir de okçu kraliçe. Kraliçemizi biraz zorlayacaklar ama olsun. 20 seviye kraliçe biraz seviyesinin hakkını versin bence. Vermeyin. Şu depoların isabet puanı çok fazla oluyor. O yüzden çok oyalanıyor kraliçe. En sevmediğim şey. Bir gerekebilir. Aslında gerek yoktu da. Yine garanti olsun. Şu orta yerden nereye gidiyorsunuz? Evet, orası mantıklı bir yer. Oradan devam edelim. Şu büyücü kulesinin devlere vurmasını hiç istemem. Çünkü duvarı kırana kadar harcar onları. Şöyle işte. Heh, okey. Devler doğru gidiyor. Ha, hemen bir doğru yere gidiyor dedim. Yanlış tarafa doğru gelin. Şu tarafa doğru gitseniz ne olurdu yani? Kraliçe nerede? Heh, orada bekle kanka sen. Hadi baylar, çok yavaşsınız. Şu duvarı kır da artık. Devler de yarısı o tarafa. Şifacı yine bir kraliçeyi sattı.
Ama şurada şöyle bir şey yapıp da kaçırmayalım. Şuradan kraliçeyi destekleyelim, yoksa şu okçu kulesi kraliçeyi zayi edecek. İlla gücünü mü basalım yani, ne diyorsunuz? Bu köyde easy. Şuraya bir şifa. Onun dışında büyücülerim kalmadı. O yüzden biraz zaman köyde bizim. Şuraya bir şifa daha hiç gerek yok. Yine alırdık ama hızlı eğitimde şu arkadaş gelsin. Onun dışında şurada bir inşaatçı kalmış. Keşke o tarafa doğru atsaydım. Neyse. Sağlık olsun. Şifacılar ne yapıyorsunuz? Ha, şu diğerleri destekliyorsunuz. Süre yetmeyecek herhalde. Yetecek mi yoksa? Yeter yeter sanki. Şuna belki şu köşedeki inşaatçı kulesine, kulübesine, kulesine ya. Haydi arkadaşlar haydi. Sırasını bekleyen daha birçok bina var. Hızlı. Evet, bekliyoruz. Evet, üçledik. Süremiz yetti. Zaten kupa düşeceğim. Çok da öyle kupa kasmaya gerek yok. Ama 3 yıl sonra kupamızı düşeceğiz. Güzel bir ganimet. İnşaatçımız boşta olsaydı bizim inşaatçılar çalışıyor şu anda. Hepsi ekmeğinin peşinde çok şükür. Şuradan videoyu kapatmadan iki tane de ordu basayım. Evet arkadaşlar, birkaç şey daha ekleyeyim, sonuna gelelim. Yani söylediğim gibi 1600-1800 arası 9'larda bayağı ganimet var. Benim tercihim, size tavsiyem, kupa çıksanız bile hemen o kupalara inin. Çünkü ganimetler çok fazla. Ganimet kasmanızda köyünüzü geliştirmekte. Onun dışında eklemek istediğim çok da bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.